Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi siz kıymetli değerli kardeşlerim için hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha sesli dualar farkıyla yayınlıyorum. Ama ondan öncesinde arkadaşlar paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı, hala abone değilseniz yeni yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olunuz. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bu dua ile iste istediğim verilecektir dilek duası. Abdullah bin Mesud'dan rivayet olunmuştur. O dua okurdu ve şöyle derdi. Bu duayı okuyan kimseye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iste istediğin sana verilecektir buyurdu. Gelelim duamıza. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke imanen la yerteddu ve naimen la yenfatu ve murafakate nebiyyike Muhammedin fi ala derecetil cenneti cennetil huldi. Anlamı ise arkadaşlar şöyle. Allah'ım dönmeyen, kuvvetli bir iman, bitmeyen, tükenmeyen nimetler cenneti huld'de en yüksek makamda Resulü Muhammed Aleyhisselam'a arkadaş olmayı istiyorum anlamına gelmektedir dostlar. Değerli kardeşlerim, sen de oku, dileklerini Cenab-ı Hakk'a arz et ve bekle. Fakat her duadan önce en az yedi istiğfar, yedi salavat oku. Sonra duanı oku. Dua okuman bitince salavat oku. İki salavat arası ve dua okumadan istiğfar ile temizlenmen duanın kabulüne şayandır. Bunun da bilgisini siz değerli kardeşlerimize vermiş olalım. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.